Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız bugün kentte görev yapan basın mensuplarıyla bir araya geldi. Yıldız, üniversite hastanesi için özel bir çalışma yaptıklarını söyledi.
Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Alim Yıldız, kampüs içindeki konuk evinde düzenlenen kahvaltı programında basın mensuplarıyla bir araya geldi. Programda konuşan Rektör Yıldız, Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi için özel bir çalışma yaptıklarını belirterek hastaneye refakatçiler için 400 adet koltuk aldıklarını söyledi.
400 civarında refakatçi koltuğu aldık. Şu an odalara konulmaya başlandı. Artık refakatçilerimiz de rahatça hastalarının yanında bulunabilecekler. Çünkü önceden sandalye bile bulunamıyordu.
Hastanenin Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan kontrollerde 94,5 puan aldığını ifade eden Rektör Yıldız, çevre illerden ileride olduklarını söyledi.
Hastanedeki gelişmeleri iyi görüyoruz. Daha önceden de açıkladık. Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan kontrollerde hastanemiz 94,5 puan aldı. Sivas'taki ve bölgedeki en iyi hastane şu anda.
Geçen yıl başlayan Kadın Doğum Çocuk Hastanesi, yeni yapılacak olan Onkoloji Hastanesi hakkında da bilgi veren Yıldız, modern bir yapıya kavuşacaklarını söyledi.
Geçen yıl başlayan Kadın Doğum Çocuk Hastanesi 230 yataklıydı. Bu sene Onkoloji Hastanesi çıkmıştı 80 yataklı. Bununla ilgili bir çalışma yaptık. Şu anda 230 yataklı bir hastane daha yaptırıyoruz.
Yıldız, ayrıca eksik bölümler hakkında da bilgi vererek bu bölümlerin sadece Sivas'ta değil, ülke genelinde sıkıntılı olduğunu belirtti.
Görüşmüştük. Bazı branşlarda Türkiye'de sıkıntı var. Mesela çocukla ilgili bir daha söylemişti yanında pek hangisini şu anda hatırlamıyorum. Türkiye'de toplam 35 tane doktor var dediler. Ve ilk planda çocuk ölümlerinin çok olduğu yerlere bana veriyoruz dediler. Ve Urfa'yı örnek göstermişler. Bu halde olmadan diğer taraflara veremeyeceğiz dediler.